Canlıların tümünde olaylarından hangileri ortak değildir? Evet, öncüllerimizi sırasıyla değerlendirelim. Ortak olmayanı bulacaktık. Birincisi boşaltım bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşir. İkincisi organik artıkları ayrıştırma. Bu saprofit canlıların yani heterotrof canlılardan saprofit canlıların gerçekleştirdiği bir olay. Ototrof canlılarda böyle bir durum söz konusu değildir. Dolayısıyla ortak değildir. Daire içerisine alıyoruz. Üçüncüsü fotosentez. Bütün canlılar fotosentez yapmazlar. Dolayısıyla bu öncülde ortak değildir. Cevabımız bundan dolayı D şıkkı olur. Tüm canlı hücrelerde 1 enzim kullanma, 2 oksijen tüketme, 3 enerji üretme, 4 karbondioksit üretme olaylarından hangileri ortak olarak gözlenebilir? Bütün canlı hücrelerde dediği için sırasıyla değerlendirelim. Birinci enzim kullanma, bütün canlılar enzim sentezi yaparlar ve bunu kullanırlar. Dolayısıyla ortak olmuş olur. İkincisi oksijen tüketme, oksijenli solunumda gerçekleşen bir olaydır. Oksijensiz solunumda fermentasyonda gerçekleşmez. Ortak değildir. Üçüncüsü enerji üretme ve tüketme olayları bütün canlılarda ortaktır. Dördüncüsü karbondioksit üretme. Karbondioksit üretme oksijenli solunumda ve bazı fermentasyon reaksiyonlarında gerçekleşir. Ama bazı fermentasyonlarda da karbondioksit üretme gerçekleşmez. Dolayısıyla bütün canlılarda ortak değildir. Cevabımız da 1 ve 3'ü ifade eden B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki olaylardan hangileri bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşir şeklinde soru. A şıkkı basit organik molekülü kompleks organik moleküle dönüştürme. Buna örnek olarak da protein sentezini verebiliriz. Dolayısıyla bütün canlılarda protein sentezi ortak olarak gerçekleşir. Cevabımız da A şıkkı olur. Diğer şıklarımızı da değerlendirirsek B şıkkı inorganik maddeleri organik maddelere dönüştürme. Bu fotosentez ve kemosentez olaylarında gerçekleşir. Dolayısıyla bütün canlılarda bu olayları yapmadığından dolayı bu ortak olmaz. C. Karbondioksit gazını solungaçlarla dış ortama atma. Canlılar karbondioksit gazını çeşitli yollarla dış ortama atarlar. Suda yaşayan özellikle balıklar solungaçlarıyla dışarı atarlar. Ama mesela insanlar da akciğerleriyle karbondioksit gazını dışarı atarlar. Dolayısıyla bu da ortak olmaz. D şıkkı üreme organına sahip olma. Yüksek yapılı canlılarda üreme organı vardır. Basit yapılı ve tek hücreli canlılarda ise üreme organı bulunmaz. E. O2 üretme. O2 üretme fotosentez ve kemosentezde gerçekleşen bir olaydır. Dolayısıyla bütün canlılarda fotosentez ve kemosentez yapmadığından dolayı bu da ortak değildir. Cevabımız A şıkkıdır.
Canlılar madde ve enerji ihtiyaçlarını karşılamak için beslenmek zorundadır. Beslenme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde soru. A şıkkı üretici canlılar organik besin üretimini gerçekleştirir. Evet, doğru bir ifade. B şıkkı tüketici canlıların tamamı üretici canlıları yiyerek beslenirler. Tüketici canlılar hem üreticileri hem de tüketicileri yiyerek beslenen canlılardır. Dolayısıyla burada sadece üreticilerden bahsedildiği için, tüketicilerden bahsedilmediği için B şıkkı yanlış bir ifade olmuş olur. Diğer şıklarımızı değerlendirirsek C şıkkı üretici canlıların bazıları organik besin sentezi sırasında güneş ışığını kullanır. Evet, canlılar fotosentez ve kemosentez yaparak kendi besinleri kendisi üreten canlılara üretici canlılar diyoruz. Burada da güneş ışığını kullanan canlılarımız fotosentez yapan canlılardır. Bu da doğru bir ifade. D. Organik besinleri dışarıdan hazır olarak alan canlılar tüketicidir. Evet, doğrudur. Bunlar kendi besinlerini kendileri üretemediklerinden dolayı dışarıdan hazır olarak alırlar. Bu da doğru bir ifade. E. Hem üretici hem de tüketici canlılar inorganik besinleri hazır olarak alırlar. Evet, hem üreticiler hem de tüketiciler dışarıdan besinlerini hazır olarak alırlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Hücre, doku, organ, sistem ve organizma şeklinde özetlenen organizasyon şeması aşağıdaki canlılardan hangisinde görülmez? Canlılar hücre sayısına göre tek hücreli, ve çok hücreli şeklinde ayrılır. Çok hücreli canlılarda yukarıda bahsedilen organizasyon şeması gerçekleşir. Dolayısıyla hücre, doku, organ, sistem ve organizma şeklinde olan olaylar çok hücrelileri ifade ederken tek hücreliler tek bir hücreden meydana geldiği için böyle bir organizasyon şeması bulunmaz. Şıklarımızı değerlendirdiğimiz zaman A şıkkında Öglena'yı görüyoruz. Öglena tek hücrelidir. Dolayısıyla cevabımıza A şıkkı olmuş olur. Bunların diğerleri de diğer seçeneklerde çok hücreli canlıları ifade eder. Uyum, adaptasyon bir organizmanın yaşadığı çevrede hayatta kalma ve üreme şansını artıran kalıtsal özelliklerin tamamıdır. Nesilden nesile aktarılan bir özelliktir. Buna göre aşağıda verilen adaptasyon değildir şeklinde sorulmuştur. A şıkkı kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması çöl ortamına bir adaptasyondur.
B şıkkı kutup ayılarının post renginin beyaz olması. Evet, karlı yüzeylerde beyaz renkle kendi yaşamını korur, adapte olur ortamına. C. Güneş ışığı etkisiyle insanların ten renginin bronzlaşması. Ten renginin bronzlaşması geçici bir olaydır, adaptasyon değildir. Güneşli havalarda ten rengimiz bronzlaşır. Daha sonra ise tekrar kendi doğal rengine dönüşür. Dolayısıyla cevap şıkkımız adaptasyon değildir olan şık C şıkkı olur. D ve E şıklarını da değerlendirirsek kurbağaların parmak aralarının perdelerin bulunması, bu da yüzmesini kolaylaştıran bir adaptasyondur. E şıkkı sürüngen ve kuş yumurta içerisinde bol miktarda besin maddesi bulunur. Sürüngen ve kuş iç döllenme dış gelişme gerçekleştiren canlılardır ve anneden bağımsız bir şekilde gelişimini yumurta içerisinde tamamlayan bu canlılarda vitellus yani besin maddesi miktarı bol olması gerekir ki üremesini ve gelişmesini devam ettirebilsinler. Bu da bir adaptasyondur diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Canlılarla ilgili 1, 2, 3 özelliklerinden hangileri bitki ve hayvanlarda ortak görülmez şeklinde sorulmuş. Şimdi öncüllerimizi sırasıyla değerlendirelim. Birincisi ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirme. Bu bir fotosentez olayıdır. Dolayısıyla sadece bitkilerde görülen bir olay. Bunu daire içerisine alıyoruz. İkincisi kendi benzerlerini oluşturma. Bu üremedir. Bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşir. Bitki ve hayvanlarda da ortaktır. Üçüncüsü glikozu kullanma. Bu hücresel solunumda gerçekleşen bir olaydır. Dolayısıyla hücresel solunumda bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşen bir olaydır. Dolayısıyla ortak olarak görülmez diye sorulduğu için cevabımız A şıkkı olur. Canlıların ortak özelliklerinden bazıları şunlardır. Protein sentezi sırasında su açığa çıkarma, kendine benzer bireyler meydana getirme, metabolizması için gerekli ATP'yi üretme ve ATP kullanma. Bu verilere dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz şeklinde sorulmuş. A şıkkı dehidrasyon sentezinde su açığa çıkarma. Protein sentezi bir dehidrasyondur. Dolayısıyla su açığa çıkar dendiği için bu olur. Varılabilir bir ifade. B. Canlı türlerin tümü enerji üretebilir. Evet, ATP sentezi bir enerji üretme olayıdır. Dolayısıyla bu da gerçekleşir. C. Canlıların devamı için enerji üretmek ve tüketmek gerekir. Canlıların ortak özellikleri içerisinde kendine benzer bireyler meydana getirme bir üremedir. Ve alttaki önermelerde de ATP üretme ve ATP kullanma şeklinde belirtildiği için buna da varılabilir. D şıkkı canlı türlerinin tümü enerji üretimi için oksijen kullanır. Evet, enerji üretir fakat burada özellikle oksijen kullanarak, yani oksijenli solunumla enerji üretildiğinden bahsedilmemiştir. Dolayısıyla buna varılamaz. D şıkkı olur cevabımız. E şıkkında değerlendirirsek canlı türlerin tümü neslinin devamını sağlar. Evet, kendine benzer bireyler meydana getirme üremedir. Dolayısıyla buna da varılabilir. Cevabımız D şıkkı olur. Yukarıdakilerden hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir şeklinde soru. Öncülerimizde sırasıyla değerlendirirsek birincisi kendine özgü molekül üretime DNA sentezi olarak ifade ediyoruz ve bütün canlılarda bu olay ortak olarak gerçekleşir. İkincisi besin maddelerini dışarıdan hazır olarak alma heterotrof canlılarda gerçekleşen bir olaydır. Ototrof canlılarda ise besinler kendileri ışık veya kimyasal enerji kullanarak gerçekleştirilir. Dolayısıyla ortak değildir. Üçüncüsü oksijensiz olarak enerji üretme. Canlılar oksijenli, oksijensiz veya fermentasyon şeklinde enerjilerini üretirler. Dolayısıyla bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşen bir olay değildir. Dördüncüsü çok hücreli yapıya sahip olma. Canlılar tek hücreli ya da çok hücreli şeklinde gruplandırılır. Dolayısıyla burada da çok hücreli verildiği için bu da tüm canlılar tarafından gerçekleştirilen bir olay değildir. Cevabımız da A şıkkı olur. Bütün canlılarda özelliklerinden hangileri ortak değildir şeklinde soru. Öncüllerimizi sırasıyla değerlendirirsek birincisi çok hücreli yapıya sahip olma. Tek hücreli yapıya sahip canlılar da bulunmaktadır. Dolayısıyla ortak değildir. Evet, bunu daire içerisine alıyoruz. İkincisi eşeyli üreme. Eşeysiz üreyen canlılar da vardır. Dolayısıyla bu da ortak değildir. Bunu da daire içerisine alıyoruz. Üçüncüsü oksijen solunum yapma. Oksijensiz solunum ve fermentasyon yapan canlılar da bulunmaktadır. Dolayısıyla bu da ortak değildir. Bunu da daire içerisine alıyoruz. Dördüncüsü böbrek ile boşaltım yapma. Yüksek yapılı canlılarda böbrek ile boşaltım yapma gerçekleşir. Ama basit yapılı canlılarda bu durum söz konusu değildir. Dolayısıyla bu da ortak değildir. Bütün öncüllerimiz ortak olmadığı için cevabımız E şıkkı olur.
Hücrede meydana gelen yapım, anabolizma ve yıkım katabolizma tepkimelerinin tümüne metabolizma denir. Anabolik reaksiyonlarla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır şeklinde sorulmuş. Evet, yargılarımızı değerlendirelim. Birincisi, bütün canlı hücrelerde gerçekleşir. Anabolik reaksiyonlar küçük basit moleküllerin karmaşık veya kompleks moleküllere dönüştürülmesi olayına verilen isimdir. Dolayısıyla bütün canlı hücrelerde gerçekleşir diyoruz. Yanlış sorulduğu için bu doğru ifade ediyoruz. İkincisi, enerji harcanır. Anabolik reaksiyonlarda enzim ve kullanılır ve enerji harcanır. Dolayısıyla ortak olarak gerçekleşir. Yanlışı sorduğu için bunu da eliyoruz. Üçüncüsü, hücre dışında gerçekleşir. Anabolik reaksiyonlarda enerji harcandığından dolayı enerji harcama olayları hücre içerisinde gerçekleşir. Dolayısıyla bu bütün anabolik reaksiyonlarda gerçekleşen bir olay değildir. Dolayısıyla yanlış sorulduğu için B şıkkı cevabımız olur. Aşağıda iki farklı bireye ait anabolizma ve katabolizma grafikleri verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Grafiklerimiz A grafiği ve B grafiği şeklinde. Buna göre öncülerimizi değerlendirirsek birincisi A bireyi büyüme ve gelişme dönemindedir. Evet, doğru. Yapım reaksiyonları yıkım reaksiyonlarından fazla ise büyüme dönemindedir. Bu öncülümüz doğru. İkincisi A bireyinde yapım olayı yıkım olayından daha fazladır. Evet, görüldüğü gibi zaten yapım olayı yıkım olayından daha fazla gerçekleşmektedir. Buna da ulaşabiliyoruz. Üçüncüsü B birey yaşlanma dönemine girmiştir. Yaşlılık döneminde yıkım reaksiyonları yapım reaksiyonlarından fazla olduğu dönemi ifade eder. Dolayısıyla B canlısı da yaşlanma dönemine girmiştir diyoruz. Üç öncülümüzün yorumunu da bu şekilde grafiklerden yapabiliyoruz. Cevabımız da E şıkkı olur.